Aracımız 1999 model Fiat Tipo 1.6 motor. Müşterimiz Demirtaş'tan geldi. Müşterimizin başlıca istekleri ve şikayetleri şanzımanda cırtlama, tüm vites geçişleri kontrol istemiş. Alt takım kontrol, şıkırdama sesi var motorda demiş. İşlemlerimize başlıyoruz. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın. İşlemlerimize başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasarlı durumlara karşı aracımızı koruma altına aldık. Muhafazamız takıldı. İşlemlerimize akümüzü sökerek başlıyoruz. Aracımızı öncelikle test sürüşüne çıkardık. Detayları Ufuk Bey'den dinleyeceğiz. Bakalım test sürüşünde neler olmuş. Evet Ufuk Bey, afiyet olsun.
Araçta aslında normalde hiç sıkıntı yok. Vites geçişlerinde sıkıntı, viteste sıkıntı var diye geldi. Aslında birinci viteste de sıkıntı yok. Var ama nasıl var? Araç sürerken böyle bir ara sokağa dönmen gerekiyor mesela. 2'den veya 3'ten 1'e çekince cartlama var. O 1'e vitesi sokmak için sadece böyle komple durdurman gerekiyor. Araç komple duracak, ondan sonra vitese takman gerekiyor. Öteki türlü 3. vitesten ara sokağa girerken 1'e atarsan yavaş yavaş giderken böyle atmaya çalıştığın zaman cart ediyor. Tamamen durması gerekiyor. Seklomen sıkıntılı. O yüzden şanzıman inecek, şanzımancı gidecek.
Şanzımanı indireceğiz. Aracımızı lifte kaldırdık. Bilal Usta aracımızın başına geldi. Usta günaydın, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ne var ne yok?
Valla iyiyim, sen ne var ne yok?
İyidir çok şükür. Geldik, çalışıyoruz işte. Sol tekerleğimizi söküyoruz. Hemen bijonlarımızı çıkardık. Sol tekerleğimiz çıktı. Tekerleklerimizin ikisi de sökülüyor. Solu sökmüştük, şimdi sağda sıra. Sağ tekerleğimiz de çıktı. Sağ salıncağımız sökülüyor. Şimdi sağ salıncağımızı yerinden ayıracağız. Sol salıncağımız. Sağ aks somunumuzu da söktük. Rotillerimizi gevşettik. Şimdi salıncağımızı ayırıyoruz. Sağ rotilimiz söküldü. Şimdi sol tarafa geçtik. Sol aks somunumuzu da söktük.
Devrede değil.
Sağ rotilimizi ayırdık. Şimdi sol rotilimizi ayırıyoruz. Sol rotilimiz de ayrıldı. Sağ salıncağımız rotil kısmından bozuk arkadaşlar. Değişecek. Solda var mı bir sıkıntı? Solda herhangi bir sorun yok. Sağ salıncağımız değişecek. Sol aksımız ayrıldı. Sağ aksımız da ayrıldı. Şanzıman yağımızı saldık. Sağ aksımızı da çıkardık. Sol aksımız da çıktı. Alt şanzıman kulağımızı söküyoruz. Şanzımanımızı indireceğiz. Önce kulağı söküyoruz. Yağımızı da saldık. Alt şanzıman kulağımız çıktı. Şanzıman kulağımız gevşek kaldığı için ses yaptırıyor. Bilal Usta şu anda gösteriyor nasıl yaptığını. Şu gevşek. Üst şanzıman kulağımızı söküyoruz. Cıvatası çıktı. Diğer cıvataları da çıkıyor. Üst şanzıman kulağımız da çıktı. Şimdi şanzımanın sabitleme cıvatalarını söküyoruz. Şanzıman yağımız boşalıyor. Renginde bir sıkıntı yok dedi ustamız. Tapamızı tekrardan montajladık. Şimdi sabitleme cıvataları sökülecek. Az önce tapamızı söküp yağımızı salmıştık. Şimdi vites kolları ve debriyaj telimiz sökülecek.
Kaç model o?
Şanzımanımızın sabitleme cıvatalarını çıkartıyoruz. Şanzımanımız yerinden ayrılıyor. Sabitleme cıvataları söküldü. Şimdi şanzımanımızı indiriyoruz. Sonrasında şanzımancıya gidecek. Bakılacak herhangi bir problem olup olmadığına, şanzımanın gitmesi gerekiyordu. Tespitimiz o şekildeydi. Şanzımanımızı şu anda indiriyoruz. Evet, şanzımanımız yerinden ayrıldı. Yere indirdik şanzımanımızı. Bir görüntüsünü görelim iç taraftan. Durum nedir usta?
Bilyede bir şey yok. Şimdi baskıyı söküp bakacağız.
Bilyede bir sıkıntı gözükmediğini söyledi ustamız.
Evet.
Baskı balatayı da bir sökelim bakalım çünkü.
Bir baskı balataya da bakalım diyor Ercan Usta.
Oğlum şemsiyeleri yemiş oğlum bu.
44. Kaç?
Görüyor musun?
Yani bir değişecek o zaman bu.
Baskı balata değişecek. Görüyor musun? Şemsiyeleri yemiş.
Evet.
Değil mi? Komple. Videoya bakayım.
Şanzımanımızın bu arada son görüntüsü bu şekilde.
Şimdi baskı balatamızı söküyoruz. Cıvatalarımızı söküyoruz. Bu arada palyo aracımızı da indiriyoruz. Alt tarafta işlemimiz tamamlandı. Şimdi üst tarafa bakacağız. Hava filtre kazanımızı vesaire oturtacağız. Ufak tefek işler kaldı artık o aracımızda da. Tekrardan Tipo'ya dönüyoruz. Baskı balatamız indi. Bakalım durumu nasılmış?
Çok da kötü değil aslında ama
Rektifiye olur abicim. Böyle sökme.
değişir gene inmişken.
Durum bu şekilde.
Kaç motordu o abicim?
Çok kötü değil durumu.
Daha ne kadar var peki?
Değil mi?
Uzun ömürlü olur mu?
Aynen. Ama değişecek.
70 bırakacak mı abi? Bakacağız.
Şemsiye ya abi
Evet.
Hafta önce bir bırak abi.
sanki durumu pek de kötü değil. Değil mi?
Pazartesi olur. Aracı
Bilal ustamız da bakıyor balataya.
bir bakarız, ondan sonra
Ters çevir.
Ama şemsiyeleri biraz kötü.
rektifiye
Evet, birazcık buradan yenmiş. Balatanın durumu iyi ama niye değişecek?
Abi Ercan abi. Opel Astra'larda 22 1'de
Şemsiyenin durumu kötü olduğu için.
Şemsiye kötü.
Opel Astra 1.4
Yani yapacak bir şey yok.
Değişiyor mu balata?
Evet.
Aynen.
motor.
Baskı balatamız değişecek. Onun bir kere daha bilgilendirmesini yapalım. Şanzımanımız hazır. Şanzımancıya gidecek. Geldikten sonra işlemlerimize devam edeceğiz. Şimdilik aracımızı otoparka çekeceğiz. Ve diğer araçlarımızla ilgileneceğiz. Palyo aracımızın da işlemleri ve videosu bitmek üzere. Onun da artık son dakikaları diyelim. Tipo aracımızın şanzımanını aldık. Şanzımancıya götürüyoruz. Arabaya yükleyeceğiz.
Oğlum bizim peşimizi bırak lan.
<laughs> Ne de güzel tutuyorsunuz siz öyle. <laughs>
Yıkamada.
Ya Mahmut abi var ya, parçalıyor arabaları ya.
Aracımıza yüklüyoruz.
O da oradan videoyu izlesin.
Diğer araçlarımız işlemlerimiz devam ederken şanzımanımız şanzımancıdan geldi.
Şanzımanın bütün birinci vites dişlileri değişti. Seklemeci dişliler. Bak. Bunun bura böyle komple yemiş. Bura komple değişti. Bak buraları da yemiş. Görüyor musun? Çek.
Evet.
Bak. Değişen parçalar burada. Müşteriye de göstereceğiz zaten.
Tipo aracımızı yeniden işletmemize aldık. Şanzıman da hemen yeni başımızda bekliyor. Değişen parçalarını saymıştık. Yapılan işlemleri saymıştık. Birazdan şanzımanımızı tekrardan montajını yapacağız. Aracımızı lifte kaldırdıktan sonra. Tipo aracımızda işlemlere Yusuf Usta başladı. Şanzımanımızı takmak için sol tekerleğimizi sökmemiz gerekiyor. Öncelikle sol tekerleğimiz söküldü. Sağ tekerleğimiz sökülüyor. Bijonlarımız çıkıyor. Sağ tekerleğimiz çıktı. Kriko yardımıyla motorumuzu kaldırdık. Şanzımanımızı daha rahat oturtabilmek için. Öncelikle baskı balatamız takılacak. Baskı balatamız da değişecek. Yeni baskı balatamız takıldı. Cıvatalarını sıkıyoruz. Aracımızın şanzımanını motorumuza oturtuyoruz. Şanzımanımızı oturtmadan önce baskı balatamızın bilyası takılacak. Yeni bilyamızı takıyoruz.
Şanzımanımızı motorumuza oturtuyoruz. Motoru biraz daha kaldırıyoruz. Daha rahat girsin diye baskı balatamız şanzımanın içinde kalıyor arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Bu yüzden daha rahat oturtabilmek için motorumuzu kaldırıyoruz. Doğal olarak balatamız da kalkmış oluyor ve şanzımanımız daha rahat giriyor yuvaya.
Sol sağ sağ sol. Sağ sağ sağ.
Şanzımanımız oturmak üzere. Şanzımanımızı oturttuk. Şanzıman kulaklarımız takılıyor. Üst ve alt kulak olmak üzere. Önce üst kulağımızı takıyoruz. Şanzıman üst kulağımızı montajlıyoruz. Şimdi de şanzıman alt kulağımızı takıyoruz. Cıvatalarını sıkıyoruz. Akslarımızı yeniden yerlerine takıyoruz. Sağ ve sol aksımız. Önce sağ aksımızı takacağız. Takmadan önce de kelepçemizi yerleştiriyoruz. Sağ aksımız takılıyor. Akslarımızın ikisi de takıldı.
Kanka. Ama bu sarıncak değişecek.
Ustalarımız kontrollerini gerçekleştirdi ve sağ salıncağın değişmesi gerektiğini söyledi. Bilal Usta, tam şu bölgede sıkıntı var. Sol salıncağımızı oturttuk. Sol tarafta bir şey olmadığı için sol tarafı takıyoruz arkadaşlar. Şimdi sıkıntılı olan sağ salıncağımızı söküyoruz. Değiştireceğiz. Yeni şanzıman yağımızı koyuyoruz. Yusuf Usta ortamı tutarken bir taraftan da Bilal Usta pompalıyor. Sol tekerleğimizi taktık. Hemen bijonlarımızı da kapağımıza takıyoruz. Sol tekerleğimiz bu şekilde montajlandı. Eski salıncağımız çıktı. Yeni salıncağımızı çakıyoruz. Bu şekilde oturttuk salıncağımızı. Şimdi başı da oturttuktan sonra işlemlerimiz sona erecek. Rotilimizi oturtuyoruz. Evet, rotilimiz oturdu. Böylece salıncağımızı takmış olduk. Sağ tekerleğimizi de taktık. Tipo aracımızın işlemleri sona erdi. Aracımızı liften indireceğiz. Test sürüşüne çıkacağız. Bakacağız aracın son durumu nasıl. Kontrol ettikten sonra herhangi bir sıkıntıya rastlamazsak müşterimize teslim edeceğiz. Lifte indiriyoruz aracımızı. Aracımızı çalıştırıyoruz.
Bekle az ileri.
Takviyeden destek alıyoruz çalıştırırken.
Boşalt az ileri. Vitese tak. Bekle.
Aracımızı çalıştırdık. Son sesi bu şekilde.
Şu an ses gayet iyi. Test sürüşüne çıkıyoruz arkadaşlar. Aracımızı test edeceğiz. Aracımızı test etmek üzere işletmemizden ayrılıyoruz. Bakalım aracımızın son durumu nasıl? Test sürüşümüz başladı. Aracımızın kontrol ettiğimizde şanzımanında herhangi bir ses olmadığına rastladık. Aracımızı test sürüşünde kontrol ettik ve şanzımanda bir ses yok. Başka usta alt takımda bir ses yok. Hiçbir şekilde ses yok dedi. Gayet tıkır tıkır araba. Müşterimiz zaten işletmemizde bizi bekliyor. Test sürüşümüz başarıyla tamamlandı.
Bu 4, bu 4, bu 5 vites.
İşletmemize dönüyoruz. Vitesleri attığımızda bu şekilde gösterelim. Çekiş de güzel, herhangi bir problemi yok.
Evet.
İşletmemize dönüyoruz. Hayırlı uğurlu olsun müşterimize.
Ama rot ayar lazım.
Rot ayarı lazım.
Evet.
Rot ayarını zaten biz yapmıyoruz. Müşterimiz dilerse yaptırır.
Rot ayar.
O halde işletmemize dönelim. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. İyi günlerde kullanmasını diliyoruz inşallah. Kesesine bereket diyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diyelim. Artık mesai saatlerimizin de son evrelerine geliyoruz. Son 1-2 saat diyelim.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.